Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu Clever Kamp bıçaklarımızın tanıtımı için hazırladık. Şöyle göstermek isterim. Bıçaklarımız 4034 paslanmaz çelikten üretilmiştir. 58 HRC sertliğe sahiptir ve 3,5 milim çelik kalınlığı bulunmaktadır. Şu kısmı tamamen krom kaplamadır. Şöyle gösterelim. Ayrıca sap kısmı çift renklidir gördüğünüz gibi. Ergonomik bir yapısı vardır ve kesinlikle kaydırma yapmaz. Ki zaten bunu da elinize aldığınızda rahatlıkla hissedeceksiniz. Şu kısmını sert cisimleri kırmak için kullanabilirsiniz. Ceviz gibi, cam gibi cisimleri kırmak için kullanabilirsiniz. Biraz kılıflardan bahsedeyim. Kılıflarımız sert plastikten üretilmiştir. Şöyle göstereyim. Sert plastikten üretilmiştir. Bir kemer aparatı bulunmaktadır. Şu şekilde. Ayrıca 3 rengimiz mevcuttur. Dilerseniz sipariş verdikten sonra kılıf rengini bize mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Hangi kılıf rengini istediğinizi yazabilirsiniz bize. Yine ürünle alakalı ekstra sorularınız olursa mesaj yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz.